Ne geceydi be. İyi ki gitmiş Leyla. Sayesinde Eylül'le güzel bir gece geçirdik. O romantik yemekten sonra en az bir hafta dükkandaki bulaşıkları yıkatmaz bana. Oh!
Baba nasıl da sırıtıyor hayvan pislik be. Arkadaş dedik, dost bildik, gitti fikrimin üstüne kondu. Hayvan herif, hırsız, fikir hırsızı.
Beyefendiler mutlu olsun diye tüm gece şoförlük yaptık. Bir teşekkür yok. İyilik yapmayacaksın ki bunlara. Bırak ne halleri varsa görsün ya. Bırak ya.
Bugün okula gitmesem de peşine düşsem Derya'nın. Ya nereye gitmiyorsun ya? Devamsızlık olmuş 19,5 gün. Of Derya of.
Oğlum ne mır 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 konuşuyorsunuz ya? İçinizden işte ne oluyor? Birbirinize suratına söylesenize. Niye öyle yapıyorsunuz?
Yuh, anladın mı ki bu Yavuz abi hakkında konuştuğumu?
Anladım tabii oğlum. Niye anlamayacakmışım?
Erdal, Erdal sen beni duyabiliyor musun şu an?
Duyuyorum tabii İskender. Niye duymayacakmışım ya? Siz birbirinizi duymuyor musunuz ya?
Yok, yok. Allah Allah.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor canım? Birbirlerinin arkasına atıp tutuyorlar işte. Mecnun mesela. Neler söylüyor orada Yavuz hakkında? Şey, evet.
Ne fikri ya, ne hırsızı, hangi Yavuz? Ben işim var şu an, acil o zaman.
Benim taksiye git. Taksi nerede ya? Taksi
Arkadaş 2 dakika kendi kendimize düşünemeyecek miyiz ya?
Şşt. Siz de mi? Bunlar da mı içinden konuşuyor ya?
O dışından konuşuyor, yüzüne konuşuyor, yüzüne söylüyor. Bana diyor döner ver diyor. Şimbilli diyor, cimri diyor. Birazcık bana döner ver diyor.
Veriyorum ya.
Yine kaçırdırmayı başardın milleti. Herkes gitti yine senin yüzünden. Senin o bıyıklarına sansür koysunlar he mi? Şimbilli be.